Kısaca söylemek gerekirse işte iki önemli şey. Birincisi, kesinlikle kolesterole ihtiyacınız var. Hormon üretimi için buna ihtiyacınız var. Beynin net ağırlığının %25'i kolesteroldür. Sinir fonksiyonu, nörotransmitter fonksiyonu ve miyelin için gereklidir. Kolesterol seviyeleri düştükçe insanların reflekslerinin azaldığını görürsünüz. Ayrıca uzuvlarında uyuşma ve karıncalanma yaşadıklarını, bilişsel gerileme yaşadıklarını gözlemleyebilirsiniz. Kolesterol seviyesi 140'ın altına düştüğünde bilişsel gerileme başlar ve beyin küçülmesi görülür. Aslında Dr. Goodenough beynin kolesterol ve işlevsellik seviyelerine fonksiyonel MR ile bakarak bir araştırma yaptı. Beynin hacmi tamamen kolesterol ile paraleldi. Daha yüksek kolesterol daha büyük beyin anlamına geliyordu. Düşük kolesterol ise daha küçük beyin hacmine yol açıyordu. Beyin düşük kolesterol seviyelerine sahip kişilerde küçülüyordu. Ama buna rağmen kolesterolü inanılmaz düşük seviyelere düşüren doktorlar var. Beyin sağlığı için en uygun seviye muhtemelen 190 ile 250 arasında bir yerdedir. Yani sağlıklı kabul edilen seviyeden çok daha yüksektedir.